Herkese selamlar. Bu videomuzda Alibaba'dan nasıl güvenilir tedarikçi bulunur bunu göstereceğiz ve hatta bu tedarikçilere atmanız gereken maili de veriyor olacağım.
Patron çıldırdı.
<laughs> Şimdi Alibaba.com'dayım. Şöyle bir gözlüklerimi takayım ki görebileyim öncelikle. Şimdi Alibaba.com ne? Ben önce bir onu anlatayım size, anlatayım. Alibaba.com Çin'deki tedarikçilerin bulunduğu bir platform arkadaşlar. Bunun AliExpress'ten farkı ne? AliExpress parakende satışları yaparken Alibaba.com tedarikçilere götürüyor sizi. Yani bir tane ürün alamıyorsunuz Alibaba'dan. AliExpress ile Alibaba aynı çatı altında iki farklı site diyebiliriz.
Ki neden Alibaba'yı tercih ediyoruz? Bir alternatif falan yok mu bunun?
İlla ki vardır ama benim haberim yok açıkçası. Ve neden Alibaba'yı tercih ediyor bu kadar insan? Amazoncular genelde Alibaba'dan sipariş verirler. Neden Alibaba? Onu söyleyelim hemen. Alibaba ticaret güvencesi sağlıyor. Ticaret güvencesi sağlayan tedarikçiler var yani içeride. Herhangi bir problem olduğunda ortada Alibaba var ve o Alibaba ile hemen iletişime geçip problemin çözümüne erişebiliyoruz. Mesela atıyorum tedarikçiyle anlaştınız. Dediniz ki ürünün kalitesini konuştunuz. Hatta diyelim ki şu telefon kılıfından örnek verelim. Bu telefon kılıfının neyi var? Şu ortada yuvarlağı var. Bu yuvarlak sayesinde <laughs>
iPhone reklamına mı döndük biz?
kablosuz şarjı destekliyor. Yani wireless şarj şeyine koyunca oluyor. Mesela siz böyle bir anlaşma yaptınız. Ürün bir geldi. Aa, bu yok. <laughs> Bu yok. Ne yapacaksınız? Gideceksiniz Alibaba'ya, diyeceksiniz ki bakın ben bu tedarikçiyle böyle böyle bir anlaşma yaptım ama tedarikçi bana geldi böyle bir kazık attı. Bu sefer de Alibaba diyecek ki sen ne yapıyorsun <laughs> diyecek tedarikçiye ve senin paranı iade edecek ya da kısmi bir iade alırsın istersen, onu anlaşmaya göre artık halledebileceksiniz. Alibaba'nın ticaret güvencesi yani trade assurance'ı bu şekilde arkadaşlar. Bu nedenle genellikle Alibaba tercih ediliyor ve gerçekten Çin'deki çoğu fabrikada Alibaba'yı kullanıyor yani. Fabrikalara ulaşmak vesaire de kolay. Önemli bir platform, sevdiğimiz bir platform. Teşekkürler Jack Ma.
Don't worry.
Hep Jeff Bezos'u övecek değiliz herhalde.
Evet, tabii. Bir tane de Jack Ma kimdir videosu çekelim bari.
Ne olur olur. <laughs> Jack Ma kimdir?
Bir de geçen aylarda kaçırıldı haberci çıkmıştı.
Aa evet. Haber alınamıyordu falan. Ne oldu o?
Ne oldu? Bulundu.
Şey gibi oldu.
<laughs> Tatile falan çıkmıştır adam.
Ne?
Ne olacak?
Aynen. Aynen.
Neyse, tamam. Şimdi girdik Alibaba'ya. Alibaba'nın yüzü bu şekilde arkadaşlar. Önemli olan burada satacağımız ürünü bulabilmek. Şimdi Amazon'da neydi bizim geçen videoda bulduğumuz ürün? Şuydu. Bu ürün üzerinden ilerleyeceğiz. Keyword'ünü aldık. Keyword aratmayı da göstermiştik. Alibaba'ya geldik. Yazdık arama bölümüne, search dedik. Keyword'ümüzü yazdık. Hemen genel bir bakış atalım piyasaya. Alibaba'daki piyasaya. Şunu bilin, biz burada artık müşteri konumundayız. <laughs> Sürekli satıcı gibi düşünürsek olmaz. Müşteri gibi düşüneceksiniz buradaki ürünlere bakarken. Şuralarda bir fiyatlar göreceksiniz ama bu fiyatlara göre kesinlikle analiz yapmayın. Yani bir maliyet hesabı çıkartmayın. Önce tedarikçiyle konuşacaksınız arkadaşlar. Genel bir ürünleri inceleyin. Hangi özelliklerde ürünler var, işte ne gibi satışlar var vesaire. Bunlara bir bakın, kafanızda 3-5 ürünü bir oturtun önce. Sonrasında tekrar bir arama yapacağız. Bu daha farklı bir arama olacak arkadaşlar. Alibaba.com logosuna tıkladım. Bu sefer şurada Products ve Manufacturers'ı görüyorsunuz. Şimdi biz az önce Products'ta aradık. Yani ürünleri gösterdi bize direkt olarak. Bu ürünleri aynı tedarikçi 3-5 kere listelemiş olabilir. O yüzden o alandan değil de şu alandan, Manufacturers alanından bakmanız gerekiyor ki siz bunu yazdığınızda sizin karşınıza direkt olarak tedarikçilerin tek bir sayfası çıksın. Yani direkt olarak tedarikçi bilgilerini burada görebilmek istiyoruz. Çünkü yine bahsedeyim. Mesela hatta şöyle tekrar geri gidiyorum. Product seçiyorum. Yine keyword'ümü yazıp aratıyorum. Ne olmuş olabilir? Mesela burada neden öyle yapıyoruz? Onu biraz daha açıklayacağım. Mesela burada bir satıcı ürünü listelemiş. Şu aynı satıcı olabilir. Bunu göremiyorsunuz buradan. Mesela contact supplier dediniz. Buradan da contact supplier dediniz ve mail attınız. Aynı tedarikçiye mail atma ihtimaliniz var. Bu nedenle manufacturer'a bakıyoruz. Bir nedeni daha var. Orada da ayrıntılı olarak tedarikçilerin özelliklerini görmek istiyoruz. Kaç yıllıklar, kaç indeksleri var vesaire. Yine arattım manufacturers'ta. Bu sefer farklı bir ekran. Bu ürünü üreten direkt tedarikçilerin bilgilerini veriyor size. Ürün listelerini değil. Şurada Trade Assurance seçeneği var. Bunu mutlaka açıyorsunuz. Trade Assurance'ı açtım. Bunun olayı neydi? Videonun başında bahsettim. Ticaret güvencesi veren satıcıları filtreleme özelliği. Ticaret güvencesi vermeyen fabrikalarla çalışmayın. Çünkü orada bir güvence kalmıyor. Alibaba'nın bir olayı kalmıyor. Ticaret güvencesi varsa fabrikayla çalışacağız. Yani ticaret güvencesi vermeyen fabrikalarla iletişime bile geçmenize gerek yok. Bu arada şundan da bahsedeyim. Ticaret güvencesi vermeyen fabrikalar daha düşük fiyatları ürünleri yapıyor. Çünkü ticaret güvencesi vermiyor yani. O nedenle o riski hiç almaya değmez. Ben size söyleyeyim. <laughs> Hiç gerek yok yani. Ticaret güvencesini tıklayın. Trade Assurance tarafını devam edin. Şurada Verified Manufacturer seçili. Bazı piyasalarda Verified Manufacturer'da Alibaba'nın onayladığı tedarikçiler oluyor. Bazı piyasalarda Alibaba'nın onayladığı tedarikçi çok çıkmıyor. Öyle olursa All Suppliers seçeneğini seçip devam etmenizi öneririm. Başlıyorum. Burası da değişmiş bu arada. <laughs> Şimdi şöyle bir fabrika var. Önce fabrikanın ismini Ningbo bilmem ne bilmem ne bilmem Sports Article. Fabrikanın ismi size birkaç bilgi veriyor burada aslında. Genelde Çin'deki fabrikalarda bölgesini yazarlar şirketin ismi olarak yani. Ningbo Çin'de bir bölge. Shenzhen mesela. Hemen aşağıya bakalım. Dingzhou. <laughs> Bilmiyorum. Nantong gibi. Jiangsu gibi. Buralar portlara yakın kısımlar olmalı. Yani Shenzhen vesaire daha iyi oluyor aslında ama çok da önemi yok. Onun dışında şirketin ismi başka ne gibi bize kopyalar veriyor? Ürünle alakalı. Direkt olarak bu ürünün fabrikası mı kopyasını veriyor size aslında. Mesela spor ürünleri ürettiğini ben buraya bakınca isminden görebiliyorum. Mesela burada Gift Co diyor. Gördünüz mü? Yani Gift Co hediyelik eşya. Burada muhtemelen şirketin içine girdiğimizde bambaşka ürünler de göreceğiz. Yani sports'tan ayrılmış ürünleri de muhtemelen satmaya çalışıyor bu tedarikçi ve muhtemelen de nedir bu tedarikçi? Toptancıdır diye düşünüyorum ilk bakışta. Ama direkt olarak karar mekanizması değil bu. Bir başka özellik. Zaten verified hepsi Alibaba tarafından onaylı. Şurada bize neyi söylüyor? 18 yıllık bir fabrika olduğunu söylüyor. 60 ve üzeri çalışana sahip. Yani fabrikanın büyüklüğünden bahsediyor aslında. Ne kadar büyük bir fabrika, bundan bahsediyor. Şimdi 18 yıllık bir fabrikada kaç yorum olmasını beklersiniz? 12 yorum çok düşük biraz. Bu beni şüphelendirdi açıkçası ama olsun. Fabrikayı biraz daha inceleyeceğiz tabii ki. Şimdi neler yapıyor? Customize ürün yapıyor. Yani ürün üzerinde özelleştirme, küçük özelleştirmeler yapıyor. Sample, yani örnek ürün istediğinizde bunun üzerinde de özelleştirme yapıyormuş. Design da yapıyormuş. Design özelleştirmesi de yapıyormuş. Şimdi ne yapacağım? Bunu favorilerime ekleyeceğim bu tedarikçiyi. Gayet iyi duruyor ama yine tabii konuşacağız, bakacağız. Birkaç detay daha var. Favorilerime ekledim. En son toplu olarak iletişime geçeceğiz hepsiyle. Bir alttaki 12 yıllık yine 60 üzeri çalışana sahip. Metrekaresi falan burada. Shenzhen'de ama bu biraz daha Giftco. Yani bence biraz toptancı gibi duruyor. Toptancılar kötü müdür? Tabii ki değil. Çünkü şöyle bir olay var. Senin alamayacağın fiyata bu adamlar ürünleri fabrikadan alıyor. Nasıl alıyor? Atıyorum daha fazla sipariş veriyor ya da zaten Çin'de hani onların ticareti daha farklı. İster istemez daha farklı. Bizim Alibaba üzerinden yaptığımız ticaretle onların kendi arasındaki yaptığı ticaret arasında bambaşka bir olay var. Daha ucuza alıyor. Sana da rekabetçi bir fiyata satabiliyor. O yüzden bunlarla da konuşabiliriz.
Hemen bunu da favladım. Daha çok yüksek, yani yıllanmış tedarikçilere bakın. Mesela bir yıllık tedarikçiyle bu alanda çok fazla çalışılır mı? Duruma göre çalışılabilir ama şu anda yüksek yıllara bakacağız. Yine bizim ürüne yine aynı bilgiler. 12 yıllık 60 üzeri. Bunu da favlıyorum. Şimdi hızlıca buradan birkaç tane favlayacağım daha fazla uzatmadan. Sonrasında detaylarına geçeceğiz bunların ve mail tarafına geçeceğiz. 2 yıllık bir tedarikçi, 12 yıllık bir tedarikçi. Tamam. Buradan favlayabildiğiniz kadar favlamanız gerekiyor. Yani ne kadar çok tedarikçiyle iletişime geçerseniz o kadar sağlıklı bir süreç yönetmiş olursunuz. Neden? Fiyat ortalamasını kafanızda çıkartırsınız. Ürün çeşitliliği yine artar. Yani özellik bakımından ya da kalite bakımından en azından. Bu önemli. Favlayabildiğiniz kadar tedarikçi favlayın. Şimdi favorilerime gideceğim. My Alibaba sekmesinden favorilere tıklıyorum. Burada Product and Supplier seçenekleri var. Supplier favori dedik. Favorilerimize Supplier ekranından ulaştık. Buradan bütün supplier'ları işaretliyoruz favorilediğimiz ve Contact Supplier butonuna basıyoruz. Toplu olarak bunlara mesaj atmış olacağız. Nasıl bir mesaj atmamız gerektiğine geliyorum. Nasıl bir maille tedarikçilerle iletişime geçeriz arkadaşlar. Şöyle bir mail taslağımız var. Bu mail taslağını kendinize göre güncellemeniz gerekiyor. Çok uzatmadan başlıyoruz bu alanda. Mesela hello, this is Muhammed. Şu noktalı kısma isminizi, şuraya da şirket isminizi, eğer şirketiniz yoksa uydurma bir şey yazın yani gidip de sizi aratacak hali yok. Limited şirket hello, işte ben e-girişimci yazılımından Muhammed, umarım iyisindir. We are planning purchase. Ne almayı düşünüyorsun? Ne satın alacaksın? Keyword'ünü yazıyorsun. Push up board. Hatta burada diyor ki Türkçesi ürün gamımıza push up board eklemeyi planlıyoruz. Hemen burada da adet veriyoruz. Ne yapalım? 1000 adet alalım. For test order. Bunun amacı işte piyasayı test etmek için alıyoruz. Vibe'ı yaratmak aslında çok bir önemi yok. Varsa varyasyonlar işte 1000 PCS total alacağım ama atıyorum 400 PCS, yani 400 adet black mesela, 600 adet de pink diyelim. Varsa ürünle alakalı böyle de belirtin. Çünkü bir sonraki aşamada size hangi renk istiyorsun diye soracaktır. Sonrasında sorularımız var. Bunlar önemli. 9 madde, madde madde sorduğumuz, tabii ki madde madde soruyoruz. Çünkü bunun cevapları ona göre olacak. Atıyorum 1 diyecek, cevabını verecek. 2 diyecek, cevabını verecek. Şimdi bu sorular nedir? Önce şu soruyu soruyoruz.
Bir örnek simple ve sample nasıl okunuyor? Sample.
Sample.
Bir sample almak istiyoruz. Bunun bize maliyeti ne olur? Yani bir tane evimize ürün istiyoruz. Including express shipping to Turkey, İstanbul. İstanbul'a dahil shipping fiyatı dahil fiyatı sample'ın ne olur? Ve bunun bize ulaşması kaç gün sürer? Şeklinde bir soru. Birinci sorumuz bu. Bu soruyu eğer sample almayacaksınız bile sorun. Mutlaka sorun. Hatta Çin'de örnek ürün inceleyen insanlar var. Türkler. Onlara da söyleyebilirsiniz. Süreci hızlandırmış olursunuz. Direkt onlarla anlaşıp sample analizi yapabilirsiniz birlikte. Çok pahalı değil diye biliyorum. İkinci soru önemli. Nasıl bir paketleme kullanıyorsunuz? Normalde bu ürün için nasıl bir paketleme kullanıyorsunuz? Eğer kendi tasarımımızda bir paketleme kullanmak istersek bunun bize maliyeti ne olur? Ya da sizin existing box var olan kutunuz üzerine kendi logomuzu print şeklinde, sticker şeklinde yapıştırırsak bunun bize maliyeti ne olur? Yani ikinci soruda aslında 3 adet soru soruyoruz. 1. Nasıl bir paketleme kullanıyorsunuz siz normalde? 2. Kendi kutumuzu tasarlatmak ve bastırmak istersek bunun bize maliyeti ne olur? 3. Bu da bir opsiyon olarak elimizde bulunsun diye sizin var olan paketinize kendi logomuzu sticker gibi yapıştırırsak bunun bize maliyeti ne olur? Bunları soruyoruz. Üçüncü soru en önemli soru. Ürünün birim başına, yani bir tanesinin shipping dahil fiyatı nedir? Bu shipping dahil fiyatı nasıl hesaplayacak? Air, yani hava yoluyla kargo ve DDP olarak. DDP'nin anlamını da kısaca söyleyeyim. Door to door shipment. Ürünleri ürettiriyorsun. Fabrikadan ürünleri tedarikçi nakliyeciye veriyor. Kendisi ilgileniyor bu süreçle. Ve ürünler istediğimiz lokasyona varana kadar tamamen nakliyeci mesul oluyor tüm süreçten. Yani gümrük işlemleri, gümrükte ödenen ekstra paralar vesaire her şeyden nakliyeci sorumlu oluyor. Hiçbir şeye karışmıyoruz. Direkt olarak tedarikten Amazon depolarına kadar ürünler gitmiş oluyor. Bu yöntemi seçiyoruz genellikle. DDP fiyatı dahil olarak ne kadar bir ürün başına maliyet var. Yani per unit diyoruz burada da shipping dahil. Ayrıca EXV fiyatı ne kadar olur? Bu da Ex Works fiyatı oluyor. Yani nakliye dahil olmayan fiyatı üretiyor, bırakıyor. Orada bizim nakliyecilerimiz devreye giriyor. Bunu neden soruyoruz arkadaşlar? Bazen ürüne düşük fiyat verip nakliyeye fazla fiyat verebiliyorlar. Mesela diyor ki ürünü sana 1000 dolar yapıyorum ama nakliyeyi fazla yazıyor. Gidiyor 2000 dolar diyor. Nakliyeden 500 dolar indiriyor cebe <laughs> diyebiliriz. Bu durumu yaşamamak için tedarikçiden, iletişime geçtiğimiz tedarikçiden hem EXV hem de nakliye dahil fiyatını alıyoruz. Böylece farklı nakliyecilerden de fiyat alıp kazıklanıyor muyuz, kazıklanmıyor muyuz buna bakıyoruz kısacası.
4, 5 ve 6. sorularda tedarikçiye direkt olarak şu vibe'ı veriyor arkadaşlar. Açıklayacağım birazdan soruların özelliklerini. Diyoruz ki bizim de nakliyecimiz var. Nakliyecimizden fiyat alacağız. Bizi burada kazıklamaya çalışma. Özetle bu. Dördüncü soru nedir? Gross weights, kartonların ölçüleri. Karton dediğimiz şey ürünlerin topluca koyulduğu koli. Mesela 1000 adet şu üründen alacağız. Diyelim ki 20 adet koliye koyulacak bunlar ve her bir kolide 50 adet ürün olacak. Bu her bir kolinin özelliklerini istiyoruz işte. Atıyorum o kolinin ölçüsü nedir, ağırlığı nedir diye bir soru var burada. Ve 5. soru. Bu her bir kolinin içinde kaç adet ürün var? 6. soru fabrikanızın adresi nedir? Bu soruların cevaplarıyla birlikte direkt olarak nakliyeciye gideceğimiz çok bariz bir şekilde. Diyeceğiz ki nakliyeciye fabrikanın adresi bu, ürünümüz bu. Şöyle şöyle koli özelliklerimiz var, bize buna göre bir fiyat verir misin diyeceğiz ve nakliyeci de bize fiyat verecek. Tedarikçinin verdiği nakliye fiyatıyla nakliyecilerin verdiği nakliyeci fiyatını karşılaştırarak hemen bir orada farklı bir analiz yürütebileceksiniz. Eğer tedarikçinizin EXV fiyatı düşükse, yani direkt olarak nakliye dahil olmayan fiyatı düşükse ve DDP fiyatı yani nakliyeli dahil fiyatı yüksekse, daha ucuz bir nakliyeci buluyorsak bu sefer EXV olarak tedarikçiyle anlaşırız. Nakliyeyi farklı bir nakliyeciden hallederiz. Kendimiz hallederiz. Nakliyeci gider tedarikçimizden ürünleri alır ve aynı şekilde Amazon depolarına gönderir. Bu da aklınızda bulunsun. 7. ve önemli sorulardan bir diğeri ise üretim kaç günde biter? Yani biz ödemeyi siparişi yap verdikten sonra üretim ne kadar sürer? Soru bu. Bunun da cevabı önemli olacak. Karar verme sürecinde yararlanacağımız bir veri olacak bu da. 8. soru önemli, yapmasak bile soracağız. Fabrikanızı ekibimizden biri ziyaret edebilir. Bununla ilgili bir probleminiz var mı? Genelde hiçbir problem yok derler. Bazı tedarikçiler koronayı şu an bahane edebiliyorlar açıkçası ama bir kere yaşadık bunu. Genelde yaşamıyoruz. Öyle bir şey yaşarsanız da çalışmazsınız o tedarikçiyle. 9 ve diğer kritik soru. Buna biraz daha değineyim. Fabrikayı kim <laughs> ziyaret edecek? Tabii ki siz edemeyeceğinize göre bir inspection ekibiyle, yani teftiş ekibiyle çalışmanız gerekiyor. Çin'de bu işi yapan Türkler var. Bir tanesinin iletişim bilgilerini de videonun altına ekleriz. İletişime geçersiniz. Eğer ihtiyaç duyarsanız. Ne yapıyor bu ekip? Gidiyor fabrikada üretim bittikten sonra kolileri açıyor. Sondajlama taktiğiyle her farklı koliden, arkalardan vesaire ürünleri çekiyor ve detaylı olarak test ediyor. Kalitesine bakıyor. Eğer istediğin bir şey varsa, hani şunu da kontrol et dediğim bir şey varsa onu da kontrol ediyor. Muhtemelen bir saatlik falan süreleri var. Bakabildiği kadar ürüne bakıyor o sürede.
değerlendirebilirsiniz. Yani Çin'deki tedarikçiye nasıl güveneceğim diyorsanız bundan yararlanın. Eğer ürünlerin kalitesi orada istediğiniz seviyede değilse direkt olarak depodan ürünler çıkmadan hemen olarak iade yapabilirsiniz. 9. Önemli. Bu ürünleri Amerika'da satmak için herhangi bir sertifika ihtiyacımız var mı? Şimdi bu tedarikçiyi bağlayan bir durum değil açıkçası. Burada sadece var mı yok mu yine de soruyoruz biz. Çünkü sizin kendinizin araştırması gerekiyor. Ürünü Amerika'da satmak için bir engel var mı yok mu? Ama yine de soruyoruz. Neden? Bu insanlar bu ürünleri Amerika'da satmaları için bir sürü satıcıya satıyorlar. Ve herhangi bir problem olduğunda onlar daha net görebiliyor. Bize ufak tefek tüyolar verebilir bu konudan. Diyebilir ki şöyle şöyle bir konu var. Bunu bil ve buna göre davran. Atıyorum piyasada kullanmaman gereken bir kelime olabilir. Tedarikçiden bunu duyabilirsin. Der ki şu kelimeyi kullanma Amazon'da satacaksan. Bazı tedarikçiler bunu yapıyor gerçekten. Zaten diğer sorunun devamı da ya da bilmemiz gereken herhangi bir problem var mı? Bize bunları söyleyin şeklinde. 9 soru bu kadar. En sonda diyoruz ki tüm sorularımızı lütfen tamamen cevaplayın. Süreci hızlandırmak istiyoruz diyoruz. Teşekkür ederiz. İsim soyisim. Satın alma temsilcisi olarak tanıtıyoruz kendimizi. Patron olarak tanıtmıyoruz. Bu neden pazarlıkta eliniz biraz daha güçlü olsun. İşte patronumla konuşuyorum, patronumla toplantıdayım, patronuma soracağım, patronum şu kadar fiyatı düşmenizi istedi şeklinde cümleler kurabilin diye kendimizi hiçbir zaman patron olarak tanıtmıyoruz arkadaşlar. Hatta bulabiliyorsanız bir WeChat grubu oluşturup tedarikçiyle patron gibi birini de dahil edip daha pazarlığı güçlendirebilirsiniz. Bazen ben kursiyerlerimle en son noktayı koymak için patronmuş gibi bir grup oluşturup tedarikçileriyle görüştüğüm oluyor açıkçası. Bu maili aşağıda bulabilirsiniz. Tabii ki ürününüze göre mutlaka ama mutlaka güncellemeler yapın arkadaşlar. Her ürün için sormanız gereken sorular farklı olabilir. Esasen bu nedenle bunları güncelleyin kendinize göre. Peki şimdi ne yapıyoruz? Ne yapmıştık? Favorilemiştik ve hepsini seçip favorilerimizden toplu mesaj ata gelmiştik. Mailimizi şuraya yapıştırıyoruz. Mail bu şekilde. Devamında bir ek eklememiz gerekiyor. Add attachment deyip ürünün bir görselini ekleyebiliyoruz mesela. Atıyorum şunun görselini kaydedin. Resmi farklı kaydet. Add attachment diyerek görseli, ürünün alakalı görselini buraya ekledim. Şuradaki kodları tabii ki her sitede olduğu gibi yazıyoruz.
Şuna da tıklayın. RFQ. Bunu işaretlediğimiz şeyin anlamı RFQ, Request for Quotation gibi bir şeydi galiba. Bunun olayı şu. 24 saat içinde bu tedarikçilerden biri size cevap vermezse bu tedarikçilerle eşleşen farklı tedarikçiler size teklif gönderebilmesi için bir RFQ açıyor ve kısa yoldan aslında tedarikçiler size ulaşmış oluyor. Bunu da açık tutabilirsiniz. Send dediğiniz noktada mailler bu tedarikçilere gidecek ve size cevaplar gelmeye başlayacak. Cevaplar geldikten sonra detaylı olarak oradan chatleşebilirsiniz. Bu kadar Cem. Sen hiçbir şey göremedin yine değil mi?
Vallahi yine göremedim.
Burayı
Peki neden biz Çin'den yapıyoruz da Türkiye'den üretim yapmıyoruz peki?
değil mi? Çıkalım sokaklara. <laughs> Tedarikçi arayalım. Evet, mantıklı. Neden yapmıyoruz? Hemen açıklayayım. Şimdi bizim sistemde zor. Çünkü biz yeni çıkmış ürünlere odaklanıyoruz ve yeni çıkan bir ürün olduğunda hızlıca tedarikçisini bulmamız gerekiyor. Yeni çıkmış bir ürün nasıl çıkar? Şunu söyleyeyim. Çin'de üretilir. Hemen Amerika'da satışa sunulur. Birkaç ay sonra Türkiye'ye gelir. Sonra Türkiye'de de üretimleri yavaş yavaş başlamaya başlar. Yani bu ortalama bir 2 aylık sürece yayılır. Onu geçtim. Dedin ki hani bu ürünü kalıba döker bir fabrikada ürettirirsin değil mi? 1000 ürün için hiçbir fabrika bence ürün akışını bozmaz diye düşünüyorum. Ve bizim gördüğümüz kadarıyla Türkiye'deki tedarikçilerle iletişim biraz daha zor. Şimdi bu konuya çok hakim. Bizim de hız en önemli etkenlerden biri. Hız, kalite, fiyat performans. Bu üçü çok önemli. Kalite okey. Türkiye'de kaliteli ürün ürettirebiliriz. Hız eksi bence. Ve fiyat performans arkadaşlar. Fiyat performansta da Türkiye biraz daha, ne kadar Türk lirası değer kaybetmiş olsa da geride kalıyor diyebilirim. Çünkü bunu neye göre söylüyorum? Açıkçası çok fazla tedarikçiyle iletişime geçtim diye değil. Bize gelen tedarikçilerden gördüğümüz bu. Tedarikçi geliyor, atıyorum, diyor ki ben bu ürünü satmak istiyorum. Ben bu ürünün üreticisiyim. Diyorum ki kaç paraya üretiyorsun diyorum. Hemen bir analiz yapıyoruz ve genelde kar marjları aşırı düşük oluyor. Üretim fiyatları fazla olduğu için. Böyle bir durum var. Tabii ki eliniz kolunuz uzundur, işte çok yere ulaşabiliyorsunuzdur vesaire, öyle bir durum varsa deneyin. Denemek bedava sonuç olarak. Bulursanız da daha güzel olur tabii ki Türkiye'den üretip göndermek. Ben Alibaba'yı gösterdim şu anlık. Bu videodan bu kadar diyelim. Varsa sorularınız mutlaka yorum yapın. Beğendiyseniz abone olun <laughs> lütfen. Varsa bir like'ınız, onu da esirgemeyin diyorum. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Ben Muhammet Usta. Hoşçakalın.